Türkiye genelinde kadın kazanımlarını geri almaya çalışması gibi belediyelerimize de kayyumlarla kadın iradesine el koyuyor. Biz kadınlar buna izin vermiyoruz. İzmir'den Hakkari'ye buradayız, yanınızdayız diyoruz. İl binamızda erkek egemen sistemin erkek eliyle öldürülen kadın arkadaşımız Deniz Poyraz'ın nezdinde öldürülen tüm kadın yoldaşlarımızı anıyoruz. Jin Jiyan Azadi, Berxwedan Colemêrg.
Biz bu kayyum darbelerini yeni bilmiyoruz. A K P'nin e, başa geldiğinden beri bu kayyumlar yaşanıyor ve yaşamaktadır. E, son olarak Van'da yaşanan kayyumu nasıl geri püskürttüysek bunu da direnerek, güçlenerek beraber püskürteceğimizi, püskürteceğimize inanıyoruz. Biz Aleviler olarak, Kadın Meclisi olarak her zaman e, inancımız gereği de mazlumun yanında olduk. Mazlumun yanında olmaya da devam edeceğiz.
Kadın düşmanı, çocuk düşmanı, doğa düşmanı, Alevi düşmanı, Kürt düşmanı A K P, M H P faşist iktidarının kayyum uygulamalarının karşısında hep birlikte ses olmaya geldik. Biz kadınlar biliyoruz, bizim bedenimize, haklarımıza, kimliğimize, hayatlarımıza saldıranlar, kadınlara düşman olanlar Kürt halkının da diline, yaşam tarzına, belediyesine, hayatlarına, haklarına saldırıyor. Bu ilk değildi. E, yıllardır kayyum politikasıyla bizi yönetmeye çalışıyorlar. Ama biz geçtiğimiz seçimlerde özellikle Kürt halkı başta olmak üzere A K P, M H P faşist iktidarına güçlü bir tokat attı. Bugün bu tokatı sindiremeyenler işte kayyum darbeleriyle, kayyum, kayyumlarla, saldırılarla, baskılarla bizi dize getirmeye çalışıyorlar. Hakkari'deki kayyum rejiminin son bulmasına kadar, bir daha, bir daha kayyum gibi politikalarla karşılaşmayana kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Birlikte güçlüyüz, birlikte kazanacağız.
Em dibêjin ki Colemêrgê bi nenûka temamê milletê me ji xwe bi nenûka dan hev hazir herin ser rûnin em vê hiqûqsizliyê qebûl nakin. û heta em hebên em ê li pê vî milletê xwe ji xwe îrada xwe top kirin, em ê destekê bidin wan û em bi vî qeysî em ti car qebûl nakin vê te'd û heqsiziya li milletê me dikin û vê vehşetê li ser milletê me dikin em qebûl nakin. û em bê her bijî Colemêrgê û devamlî em ê li pişt wan bin, em ê destekê bidin wan.